Merhaba arkadaşlar. Şu anda Konya'dan yola çıktık. Antalya'ya doğru gidiyorum. Ee, bu ikinci videom olacak. Bundan sonra da inşallah dediğim gibi e, mümkün olduğunca yolda videolar çekmeye devam edeceğim. Tabii ilk videolarım olduğu için e, biraz da acemilik var. Artık mazur görün bunu. E, heyecan var. E, tam olarak ne konuşacağımı bilmiyorum. Nelerden bahsedeceğimi bilmiyorum. Ama e, zaman geçtikçe inşallah videolar çektikçe o aradaki acemiliği diyeyim e, yavaş yavaş atacağım. Ve daha güzel bir şekilde daha güzel bir içerikler yaratmaya çalışacağım. Sizden de tabii ki bu zamanla olacak bir şey ama e, kanalımız büyüdükçe, biraz daha kalabalıklaştıkça gelen sorulara göre e, videolarımız yön alacak. Ama e, benim aklıma geldiğince merak edilen soruları, daha doğrusu e, diğer arkadaşlarımın çektiği videolardan izlediğim kadarıyla veya duyduğum kadarıyla, şahit olduğum kadarıyla bazı konulara dilimin döndüğünce cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ilk videomda e, ehliyet nasıl alınır sorularına dilimin döndüğünce cevap vermiştim. E, bu videoda da arkadaşlar konumuz e, biraz özel ama e, benimle alakalı bir şey olsun. Yani ben tırcılığa nasıl başladım? Neden tırcı oldum? Ailemden tırcılık veya kamyonculuk, daha doğrusu kamyonculuk yapan var mıydı? Tır merakı bana, bana nereden geldi? Bunlara cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Kanalda e, ismimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar benim adım e, Engin Polat. Tırcılık açıkçası arkadaşlar benim hiç aklımda yoktu. Yani çevremde vardı, birkaç tane arkadaşım vardı şoför olan, e, tır kullanan, otobüs kullanan ama benim tırla hiç alakam yoktu. Yani benim için tırcılık yani hayal derler ya, hayal bile değildi. Çünkü benim e, ilgi alanımda değildi. Ha, araç kullanmayı seviyorum, yola gitmeyi çok seviyorum. Yani her gün direksiyon başında olayım şikayet etmezdim. Ama tır hiç aklımda yoktu.
Sonrasında e, benim yurt dışına gitmem gerekiyordu. Bunun için çok uğraştım. Yani baya baya çok uğraştım. Çok para harcadım. Çok zaman harcadım. Çok emek harcadım. Ama gidemedim. Olmadı. Yani e, vizeye başvurdum, red geldi vesaire. Bayağı bir olaylar yaşadım. Sonuç olarak e, yurt dışına gidemedim. Sonrasında nasıl gidebilirim diye bir arayışın içine girdiğim zaman çok çok sonra tabii üzerinden üç yıl dört yıl falan geçti. Benim yurt dışı serüvenine başlamamdan. Tırcılık aklıma geldi. E, tırcı olarak kolay gidebileceğimi düşündüm. Sordum, soruşturdum, araştırdım. Ve gerçekten de öyleydi. Ve sonrasında e, tıra merak sarmaya başladım. Arkadaşlarımla görüştüm. İşte onlardan e, fikir aldım. Nasıl olur? E, tırcı nasıl olurum? Aynı sizin e, birçoğunuzun şu anda merak ettiği soruların aynısını ben de yaşadım arkadaşlar. E, sizin şu anda yaptığınız gibi YouTube'dan videolar izledim. Baya baya birçok video izledim. Yani tır nasıl kullanılır, e, vitesleri nedir, işte rötardar nedir, motor freni nedir, dep nedir vesaire vesaire. Veya ehliyet nasıl alınır, gerekli olan evraklar nedir vesaire, bunların hepsini ben araştırdım. Bu esnada da e, sürücü kursuna gittim, görüştüm. Ehliyete yazıldım. Önce kamyon ehliyeti aldım. E, bir önceki videomda bahsettiğim gibi kamyon ehliyetini e, dediğim gibi arkadaşlar yazılı sınavı yok. Sadece direksiyona giriyorsunuz. Girdim, kazandım. Sonrasında tıra girdim. Tırı da kazandım. Tır ehliyetini cebime koydum ama S R C'yi almadım. Bu şekilde e, kendime bir tane kamyon aldım. Bir Ford Cargo aldım. on teker. E, o on tekerle yaşadığım olayları da bir sonraki videoda inşallah anlatırım. Yani ilk tecrübem neydi, nasıl oldu, başıma neler geldi, ilk defa e, bir kamyonun direksiyonuna oturan bir insanın başına neler gelebilir. Bunlar gerçekten çok önemli. O yüzden dedim ki bunu e, bir sonraki videomda Uzun uzun anlatacağım arkadaşlar. İlk video e, deneyimimde başıma neler geldi vesaire neyse. Kamyon aldım ve onunla başladım yola gitmeye. Sonrasında onunla biraz bir altı yedi ay, bir seneye yakın falan çalıştım. Acemiliğimi attım onunla. Sonra e, tıra geçtim. Hani bir önceki videomu izleyenler varsa demiştim ya arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa bana sorarsanız ilk etapta e, kamyonla başlayın. Direkt tıra geçmeyin. Yani büyük aracı hiç kullanmamışsanız, yani taksi kullanmışsınız ama kamyonettir, ne bileyim minibüstür veya büyük araçlar, yani altı teker olur, sekiz teker olur, ne bileyim on teker olur. Yani büyük araç kullanmadıysanız daha önce hiç, benim size tavsiyem arkadaşlar kamyonla başlayın. Yani direkt tıra geçmeyin. Dediğim gibi ama çevrenizde e, tırı olan biri vardır. Abiniz, babanız, amcanız, dayınız vesaire artık neyse ona bir şey diyemiyorum. Ama hiçbir şekilde e, çevrenizde tırla alakalı kimse yok. Ve size tır kullanmanız gerekiyor veya istiyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bir ayda olsa, iki ayda olsa, üç ayda olsa e, kamyon kullanın. Önce kamyonla başlayın. Sonrasında tıra geçtiğiniz zaman daha kolay adapte olursunuz. Neyse, e, tıra başladım ben. Tırda da tabii ki e, ilk başladığım zamanlar yine acemiliğim var. E, geri geri yanaşmayı bilmiyorum. Yani sürücü kursunda evet gösteriyorlar sınavda veya eğitimlerde geri park ama o bir mantık arkadaşlar. Yani bir şekil var diyeyim size. Onu ezberliyorsunuz ve direksiyon artık e, iki santim örnek veriyorum artık sizin aldığınız kursun verdiği eğitim yeri yerine göre değişir tabii ama işte iki santim sağa çeviriyorsunuz direksiyonu. bir metre gittikten sonra direksiyonu toparlıyorsunuz. üç metre gittikten sonra sola çeviriyorsunuz ve bu şekilde bu mantıkla öğrettikleri için gerçek aracın üzerine bindiğiniz zaman rampa yanaşması olsun, ne bileyim boşaltma yeri olsun, farklı konularla alakalı yerlere yanaşmanız gerektiği zaman çok acemilik çekiyorsunuz. O yüzden yani kursla karşılaştırmayın arkadaşlar bu aracı. Neyse dediğim gibi arkadaşlar tıra başladım. Tırda da başıma olaylar geldi.
İki yıl falan oldu. İki yıldır da kullanıyorum tırı. Ha, diyeceksiniz ki yurt dışına gittim mi? Maalesef daha halen gidemedim. Şu anda e, yurt içinde çalışıyorum. Ama dediğim gibi her şey zamanla arkadaşlar, yavaş yavaş olacak. Çünkü bundan önceki yurt dışına çıkma ya çalıştığım zamanlar çok aceleciydim arkadaşlar. Çok tez canlıyım. Yani bir şey olacaksa hemen olsun tarzında bir insanım ben. O yüzden çok şey kaybettim ve bana bunun çok şeyler öğretti. O yüzden şu anda e, sağlam adımlarla yavaş yavaş ilerliyorum. Şu andaki hedefim dediğim gibi e, yurt dışına çalışan bir firmaya girip yurt dışına çalışmak istiyorum. Yani arkadaşlar şöyle, yani bunu neden anlattım? Şöyle düşünmenizi istiyorum. Dediğim gibi bakın benim tırla hiç alakam yoktu. Yani evet seviyorum, araç kullanmayı seviyorum. Ee, normal araçlarda evet direksiyonum iyiydi, güzel kullanıyordum. Onu çoğu kişiden duydum ama tırla hiç alakam yoktu. Buna rağmen bile ben bugün eğer tır kullanabiliyorsam e, bu korkan arkadaşlar var, çekinen arkadaşlar var. Hani çok sorulan bir soru var ya, ben tır kullanabilir miyim? Arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bu kadar insan eğer bu tırı kullanıyorsa, bu yola gidiyorsa emin ol siz de kullanabilirsiniz. O yüzden gözünüzü korkutmayın. Yani direksiyona geçtiğiniz zaman o korkularınız bir anda son bulacak. Ben bile yani kamyondan tıra geçerken, yani tırın direksiyona oturduğum zaman içimde öyle bir korku vardı ki ben bu aracı kullanabilir miyim? Yani sizin o korkularınızın hepsini dediğim gibi arkadaşlar bütün tırcılar yaşadı. Yani bu sırf size has bir duygu değil. Herkes yaşadı. Sizin de yaşıyor olmanız çok normal. O yüzden ben direksiyona geçtiğim zaman kullanabilir miyim? Rampaya yanaşacağım. İşte telefon açtılar. İşte örnek veriyorum on ikinci numaralı rampaya yanaş. İçimde bir korku var. Rampaya yanaşabileceğim mi? Ama yine diyorum, hani bir önceki videomda söyledim ya arkadaşlar. Utanmayın, çekinmeyin, korkmayın. Yani oradaki bütün şoförler sizin geçtiğiniz yerlerden geçtiler.
Rampaya yanaştım. Yani rampaya yanaşacağım yere gittim. İndim araçtan. Orada bir şoför abimiz vardı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Abi ben yeni başladım. Tırda da acemiyim. Mümkünse bana tarif eder misiniz abi, ben rampaya yanaşacağım dedim. Yani adam hiçbir şey sormadı bana. Tabii kardeşim sen bin arabana, ben sana, ben sana tarif ediyorum dedi. Ben arabama bindim. Sağ yap, sol yap, sağ yap, sol yap, altına gir, üstüne çık vesaire. Beni o rampaya yanaştırdı. Rampaya yanaştırırken ne şekilde arabacının tepki verdiğini, ne şekilde beni yanaştırdığını dikkat ettim. Yani beni, bana tarif ediyor, beni, beni yanaştırıyor rampaya ama nasıl yanaştığımı da izledim. Kendi kendimi izledim o direksiyonda. Sonrasında yükü boşaltmaya gittiğim zaman oradaki o abinin bana tarif ederken ki hareketleri diyeyim size, taklit etmeye çalıştım ve ikinci yani ikinci rampaya yanaş, yanaşmamda yükü boşaltmaya gittiğim yerde ben rampaya tek başıma hiç kimsenin yardımı olmadan kendi başıma yanaştım arkadaşlar. Ve ondan sonraki üçüncü rampa, dördüncü rampa, beşinci rampa, yani ondan sonraki bütün rampalarda yüzde doksan dokuzunda diyeyim arkadaşlar, bütün rampalara ben kendi başıma yanaştım. Ve sanki kırk yıllık şoförmüş gibi bütün rampalara yanaştım. Neden? Çünkü dedim ya arkadaşlar size, yanaştırmak o kadar zor bir şey değil veya o kadar karmaşık, o kadar karışık bir şey değil. Sadece ve sadece mantığını çözeceksiniz. Yani araca direksiyonunu nasıl çevirdiğiniz zaman nasıl tepki veriyor, araç nasıl bir şekil alıyor, bunun mantığını çözdüğünüz zaman emin olun geri geri rampaya yanaşmak o kadar kolay ki. Ya düşünün, ben ilk yüküme gittiğim zaman o içimden dua ediyordum ya. İnşallah diyordum yandan yüklemeli olur. Yani yandan perdeleri, kumaşımı açarım, brandamı. <coughs> Pardon. Yandan yüklemeli olur, yandan boşalmalı olur, rampa olmaz. Çünkü rampadan gerçekten çekiniyordum, korkuyordum. Sonrasında birinci rampa, ikinci, üçüncü rampaya alıştıktan sonra bu sefer yandan yüklemeyi istememeye başladım. Neden? Çünkü rampayı öğrendim. Korkacak, yani korktuğum kadar zor değilmiş rampaya yanaşmak. Ve ondan sonraki seferlerimde hep dua ediyordum. İnşallah diyordum rampadandır. İnşallah rampadır. Bu sefer yan taraftan gelmez. Yani kumaş şeyden gelmez. Ee, çadır açtırmazlar bana. Neden? Çünkü rampadan yüklemesi kolay. Rampaya yanaşıyorsun, kapağını açıyorsun, yüklüyorlar, kapakları kapatıyorsun, yola çıkıyorsun. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Bütün arkadaşlarımız söylüyor. Bütün YouTube'da video çeken abilerim, kardeşlerimin hepsinin söyledikleri şey tek bir şey var. Korkmayın.
Nazım Zeki Uysal kardeşim. Ee, çok güzel bir sözü var. Gerçekten e, aslında o söz ciddi anlamda beni anlatıyor. Yani o Nazım kardeşim o sözü söylediği zaman ben bana söylemiş olarak hissediyorum o sözü. Hani diyor ya, sürdüğünüz bir bisiklet bile olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Gerçekten e, ben şu anda bugün bu direksiyondaysam arkadaşlar ben bu direksiyonu hayallerim için sürüyorum. Yani hayallerime sürüyorum. Benim hayallerime ulaştıracak araçtır şu anda bu tır. Siz de bir hayaliniz varsa kesinlikle ve kesinlikle vazgeçmeyin. Zorluklar çıksa da karşınıza vazgeçmeyin. Çevrenizdeki insanlardan işte yapamazsın, beceremezsin diyenler varsa da aldırış etmeyin. Herkes başarıyorsa arkadaşlar emin olun, emin olun, emin olun. Siz de başarırsınız. Yani bu tır kullanmak öyle aman aman bir olay değil. Ya sonuç olarak bir araç kullanıyoruz. Evet. Genellemeye vurduğumuz zaman piyasadaki araçların çoğundan büyük ve yüksek, geniş bir araç. Ama imkansız değil. Çok zor, çok zor değil. Dediğim gibi arkadaşlar şu şekilde yola çıktığınız zaman bunu taksi kullanan herhangi biri bu arabayı düz yolda kullanır. Yani şu anda şu gittiğim yolda herkes kullanır. Bu aracın sadece dönüşlerde, dar dönüş dönüşlerde arkadaşlar <coughs> pardon, dorseyi kollamanız lazım. Lastikleri kaldırma vuracak mı vurmayacak mı veya sağınızda solunuzda araç varsa araca takıp takmayacağınızı. Buna dikkat etmeniz lazım. Onun haricinde geri gerisi. Geri geriyi de öğrendikten sonra bu araçla alakalı problem kalmıyor. Ondan sonra rampa en çok insanların çekindiği, korktuğu şeylerden biri de rampa, rampa inişleri. Özellikle kışın rampa inişleri. Arkadaşlar siz de e, muhtemelen tıra başlayacaksanız zaten yaz aylarında veya sıcak havalarda başlarsınız. Kışa gelene kadar da bu aracın acemiliğini atarsınız. Ve kışın e, karda bu aracı nasıl kullanacağınızı, rampayı nasıl ineceğinizi, bunları zaten kendi kendinize öğrenirsiniz. Yani bazı soruların cevabı arkadaşlar YouTube'da yok. Yani var, bu arkadaşlarımız var. E, Rampa nasıl inilir diye video yapılmış. Ama her rampanın inişi farklıdır. Aracınızın tonajı farklıdır. Aracınızın modeli de değiştirir. Yani dediğim gibi bunu siz yola çıktığınız zaman kendi kendinize zaten öğrenirsiniz. <coughs> Önemli olan arkadaşlar direksiyona çıkmanız. Direksiyona çıktıktan sonra her şey olur arkadaşlar. Şu anda ben yeni arkadaşlar Konya'ya çıkıyorum. Antalya çevre yolundayım şu anda. Ee, dediğim gibi yolculuğumuz Antalya. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar tekrar videoyu açabilirim. Açamasam da e, bu video böyle olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.